Merhaba arkadaşlar. Bu ünitenin konusu pasifler. Pasif 1 ve pasif 2 diye gidecek. Bir farkı yok. Sadece tense'lerle arasında bir fark olacak. Bugüne kadar tense'leri işlerken hep aktif yapıyla cümle yaptık. Bu defa bunları pasif, yani Türkçedeki edilgen yapıyla yapacağız. Nedir edilgen yapı? Ben arabayı temizledim derseniz eğer I cleaned the car derseniz aktif yapıdır. Ben temizledimdir. Ama araba temizlendi derseniz bu defa pasif yapı yapmış olursunuz. Onda the car was cleaned diye yaparsınız. Formlarını zaten birazdan tekrar anlatacağım. Sadece şunu bilin. Ben yaptım demek yerine o yapıldı. İşte ben yıkadım demek yerine yıkandı. Tamir ettim yerine tamir edildi demiş oluyorsunuz pasif yapıda. Örneklere bakalım neler demiş. The office is cleaned every day. Ofis her gün temizlenir. Kimin temizlediğini bilmiyorum. Normal aktif cümlede biri temizler derdim. Ama bu sefer aktif cümledeki nesneyi pasif cümle öznesi yaptım. Yani the office aktifte nesneydi. Burada özne oldu. Temizlenir dedim. Altta da the office was cleaned yesterday demiş. Ofis dün temizlendi. Bu geniş zamandaydı. Everyday kullandık. Is'le yapıyoruz bu defa geniş zamanı. Burada ise geçmiş zamanda was'la yapıyoruz. Formunu birazdan tekrar anlatacağım nasıl yapıldığını. Sadece şimdi örnek cümlelere bakalım. Burada demiş ki somebody cleans the office every day. Bu bir aktif yapıdaki cümle. Somebody öznesi, the office de nesnesi. Biri ofisi her gün temizler. Bunu şimdi pasife çevirmiş altta. Nesnesini almış, özne yapmış bu defa. The office is cleaned every day. Ofis her gün temizlenir. Burada geniş zaman olduğu için cleans, somebody tek kişi olduğu için s takısı getirmiştik. Baktık ki geniş zaman, o zaman pasifte de geniş zamanı is'le yapıyorum. Sonrasında fiilin üçüncü halini alıyorum. Altta da şöyle söylemiş. Somebody cleaned the office yesterday. Biri ofisi dün temizledi. Cleaned ikinci haliydi. Past simple tense. O zaman şöyle yapıyorum. The office was cleaned yesterday. Dün ofis temizlendi. Past simple olduğunu bu defa buradan alıyorum. Was'dan anlıyorum. Bu yine verb'ün üçüncü hali, fiilin üçüncü hali. Düzenli fiil olduğu için sadece ed getirdi. Şimdi formlarına bir bakalım nasıl demiş. The passive is şöyledir. Present simple'da am, is, are ya da olumsuzu isn't, aren't şeklinde ve past participle. Past participle bu fiilin üçüncü hali demek. Düzenli ise ed gelir. Düzensizse bu irregular verbs listenizdeki üçüncü hali demektir. Neler varmış mesela? Cleaned, temizlenir demek. Clean normalde temizlemek demek. Is cleaned dersen temizlenir. Invented, icat edilir. Injured, yaralanır. Done, yapılır. Built, inşa edilir. Taken, alınır, götürülür gibi. Was were'le yaparsam eğer mesela it was diyeyim. It was cleaned, temizlendi. It was invented, icat edildi. He was injured, yaralandı. It was done, yapıldı. It was built, inşa edildi. It was taken, götürüldü gibi.
Şurada da söyledi, the past participle of regular verb is ed. Az önce söyledim, düzenli yapıların, düzenli fiillerin past participle yani üçüncü halde yine ed ile yapılır. Cleaned, damaged gibi. Irregular verb'lerde de o listenizdeki done, built, taken, işte bu go, went, gone gibi, işte do, did, done gibi. Bakalım alttaki cümlelerde neler demiş. Butter is made from milk. Butter margarin demek, margarin tereyağı. Sütten yapılacağız. From den'den ekiydi. Make yapmak eki. Is made from milk. Geniş zamanda kullandım. Şu anda yani genelde yapıldığından bahsettiğim için geniş zamanda kullandım. O yüzden is kullandım. Oranges are imported into Britain. Portakallar Britanya'ya ithal edilirler. Kimin ettiğini bilmiyoruz. Geniş zamanda olduğu için are kullandım. Imported da fiilin üçüncü hali. Asıl hali import, ihraç etmek. Çoğul olduğu için oranges'da are kullandım. How often are these rooms cleaned? Bu odalar ne kadar süreyle temizlenir? Ne kadar sıklıkla temizlenir? Rooms dediği için are kullandım. Geniş zamandan bahsettiğim için de yine are kullandım. Was were değil. Bu da fiilin üçüncü hali. I am never invited to parties. Partilere hiç davet edilmem. Kimin ettiğini bilmiyorum. Bilseydim, mesela John beni partiye davet etmez deseydim şöyle yapacaktım. John never invites me to parties diyecektim. Ama kimin olduğunu söylemediğim için I am never invited to parties, yani davet edilmem diyorum. Diğer tarafta etmem demek, burada edilmem demek. Geniş zamanlı kullandım, yine I am'le yaptım. Bunların hepsi geniş zamanlı. Alttakiler şimdi geçmiş zamanlı yapacağız. This house was built 100 years ago. Bu ev 100 yıl önce inşa edildi. Şunu da belirteyim. Geniş zaman ya da geçmiş zaman hiç fark etmez. Her zaman fiilin üçüncü halini kullanıyorum. Sadece bu am is are'da ve was were'de belirtiyorum tense'imi. Bunlar hep fiilin üçüncü halleri. Altta ne demiş? These houses were built 100 years ago. Çoğul olduğu için bu defa were'le yaptım. When was the telephone invented? Telefon ne zaman icat edildi? Soru kalıpları yine aynı şekilde nasıl am is are'ı başa alıyorsam normal bu present continuous'ta, normal present simple'da nasıl yapıyorsam aynı şekilde yardımcı fiil yani am is are'ı, was were'ı tekrar başa alıyorum. Ne dedik? When was the telephone invented? Telefon ne zaman icat edildi? We weren't invited to the party last week. Biz geçen hafta partiye davet edilmedik. Bu iki fiile dikkat edin. Genelde çok karıştırılır. Invite davet etmek, invent ise icat etmek demek. Was anybody injured in the accident? Kazada hiç kimse yaralandı mı? Yes, evet. Two people were taken to hospital. İki kişi hastaneye götürüldü. Was were born kalıbımız var bizim. Doğmak demek. Şurada doğdum anlamında kullanıyoruz. I was born in Berlin in 1989. 1989'da Berlin'de doğdum. Where were you born? Sen nerede doğdun demek. Normal aynı şekilde işte I was, he was, she was, it was diye kullanıyorsunuz. You were, they were, we were diye kullanıyorsunuz ve born doğmak fiili. Aslında ek bir bilgi olsun diye söyleyeyim. Bear ürün vermek, meyve vermek demek. Hani doğurmak anlamında da kullanabilirsiniz. Doğruldum anlamında bir yapısı var aslında. Ama biz tabii ki Türkçe'de buna doğdum diyoruz. I was born şeklinde yapıyoruz. Bir kalıp.
Pasifde bir de normalde dedim ya kimin yaptığı önemli değil. İşte ben partide davet edilmem, kim tarafından önemli olmadığı için aktif pasif yaptım ama bazen isterseniz kimin yaptığını da söyleyebilirsiniz. Bunu da by yapısıyla kullanıyorsunuz. Yani tarafından demek by. Mesela şu örnekte şöyle söylemiş. The telephone was invented. Telefon icat edildi. Kim tarafından? By Alexander Bell. Alexander Bell tarafından 1876'da icat edildi. Burada pasif yapı yaptım. Bunu aktif şöyle yapabilirdim. Alexander Bell invented the telephone derdim. O zaman Alexander Bell benim öznem olurdu. Invented fiilim olurdu. The telephone da object'im olurdu. Yani nesnem olurdu. O zaman aktif yapı olurdu. Burada ise benim öznem the telephone, telefon icat edildi diyorum. Fiilim yine invented. By Alexander Bell de artı bir yapı oluyor. Tarafından demek. 1876'da Alexander Bell tarafından icat edildi. I was bitten by a dog a few days ago. Birkaç gün önce by a dog bir köpek tarafından ısırıldım. Bite ısırmak fiili, bit ikinci hali, bitten üçüncü hali. Do you like these paintings? Bu resimleri beğendin mi? They were painted by a friend of mine. A friend of mine bir arkadaşım demek. Bir arkadaşım tarafından çizildiler, resmedildiler demek. Paint, boyamak, resmetmek anlamında kullanabilirsiniz. Hazırsanız egzersizlerine geçelim. Ne demiş? Write sentences from these words. Bu kelimelerden cümleler yazın. Some of the sentences are questions. Bazıları sorudur. 1'den 7'ye kadar onlar present tense olacak. Demek ki am is are kullanacağım. Yine fiilin üçüncü halini kullanacağım. The office clean every day demiş. The office is cleaned every day. Ofis her gün temizlenir. Geniş zamanda olduğu için is kullandım. Clean'in de üçüncü halini aldım. Soru yapacakmışız burada. Soru yapacaksan am is are'ı başa alıyorum. Nasıl yapıyorum? Are these rooms cleaned every day? Bu odalar her gün temizlenir mi? Glass cam demek. Sand kum demek. Cam kumdan yapılır. Geniş zaman yapacağım yine. Glass is made from sand. Stamps sell in a post office. Pullar postanede satmak fiili sell'de satılır diyeceğiz. Stamps çoğul olduğu için are sold in a post office. Sell'in üçüncü hali sold. This room not used very often. Use kullanmak demek. Very often çok sık. Bu oda çok sık kullanılmaz diyeceğiz. This room isn't used very often. Use'un üçüncü hali used düzenli fiil. We allow to park here. Park park etmek. Here buraya. Buraya park etmeye izinli miyiz diyeceğiz. Allow izin vermek. Soru kalıbı olduğu için am is are'ı başa alıyorum bu defa. Are we allowed to park here? Buraya park etmeye iznimiz var mı diye çevirebilirsiniz. How nasıl, this word bu kelime, pronounce telaffuz etmek demek. Bu kelime nasıl telaffuz edilir diyeceğiz. Soru kalıbı yapacağız. O zaman şöyle yapıyoruz. How is this word pronounced? Pronounce düzenli fiildir. O yüzden ed takısı getirdim sadece. Bunlar da şimdi past cümleler yapacağız burada. Bu sefer was were kullanacağız.
The office was cleaned yesterday. Ofis dün temizlendi. The house paint last month. Paint boyamak demek. Last month geçen ay. Ev geçen ay boyandı diyeceğiz. The house was painted last month. Düzenli fiil paint. Üçüncü hali painted. My phone, telefonum, steal çalmak. A few days ago birkaç gün önce. Birkaç gün önce telefonum çalındı. My phone was stolen a few days ago. Steal'in üçüncü hali stolen. Three people, üç insan ya da üç kişi, injure yaralamak demek. In the accident kazada. Üç kişi kazada yaralandı diyeceğiz. Three people were injured in the accident. Injured düzenli fiil, o yüzden sadece D getirdim, injured yaptım. When this bridge built? Bridge köprü demek, built inşa etmek demekti. Ne zaman inşa edildi diyeceğiz. When was this bridge built? Build'ın üçüncü hali built, T ile bitiyor sonu. I not wake up by the noise. Wake up uyanmak demek, noise ses, by tarafından demekti. Ses tarafından uyandırılmadım diyelim. I wasn't woken up by the noise. Wake'in üçüncü hali woken. How these windows break? Bu pencereler kırmak demek break. Bu pencereler nasıl kırıldı diyeceğiz. Dikkat edin çoğul, o yüzden were kullanacağım. How were these windows broken? Üçüncü hali broken. You invite to John's party last week. Invite davet etmek demekti. John'un partisine sen davet edildin mi diyeceğiz. Soru hali olduğu için am is are'ı başa aldım ya da was were bu past tense olduğu için was were yapacağım. Were you invited to John's party last week? Alttaki cümlelerde demiş ki bunlar yanlış cümleler. Biz bunları doğrusunu yapacağız. Nasıl yanlış yapmış? This house built 100 years ago dersem eğer bu ev inşa etti demiş olurum 100 yıl önce. Sanki kendi kendine inşa etmiş gibi. Ben inşa edildi diyeceğim. O yüzden geçmiş zaman olduğu için was'la kullanıyorum. This house was built 100 years ago. Football plays in most countries of the world. Dünyanın çoğu ülkesinde futbol oynar demiş. Oynanır diyeceğiz biz. Football is played in most countries of the world. Why did the letter sent to the wrong address? Wrong address yanlış adres. Neden mektup yanlış adrese gönderdi? Biz gönderildi diyeceğiz. Why was the letter sent to the wrong address? Send'in üçüncü hali T ile sent. Why was the letter sent dedim. A garage is a place where cars repair. Garaj bir yerdir. Orada arabalar tamir eder demiş. Biz arabaların tamir edildiği bir yerdir diyeceğiz. İlk cümle yine aynı şekilde bu bağlaçlı bir cümledir. A garage is a place where cars are repaired. Repaired düzenli fiil, o yüzden ed yaptım. Cars are repaired dedim. Where are you born demiyorduk. Where were you born diyoruz. Nerede doğdun? Geçmiş zaman olduğu için. How many languages are speaking in Switzerland? Switzerland İsviçre demek. İsviçre'de kaç tane dil konuşuluyor demek istemiş. Ama pasif yapıda biz ing getirmiyoruz. Burada speak ing getirmiş. Onu üçüncü haline çekeceğiz. How many languages are spoken in Switzerland?
Somebody broke into our house but nothing stolen. Biri break into zorla girmek demek. Biri zorla eve girdi. Bu cümle doğru. Biri girdi. O yüzden aktif yapı yaptım. Somebody was broken into demedim. Biri girildi denmez çünkü. Aktif yapı. Somebody broke into our house but nothing stolen. Burada bir eksiklik var. Ne olabilir sizce? Siz bir düşünün önce. Nothing benim öznem. Stolen da fiilin üçüncü hali ama bir şey eksik. Was were eksik. Nothing tekil olduğu için nothing was stolen demem gerekiyor. Was'ı koydum sadece buraya. When was invented the bicycle? Bisiklet ne zaman icat edildi demiş ama yanlış yapmış biraz. Kelimelerin yerlerinin değişmesi gerekiyor. Öncesinde özneyi koymam gerekiyor. O yüzden when was the bicycle invented şeklinde yapıyoruz. Alttaki egzersizde fiilleri cümlelere yerleştireceğiz. Ne demiş? Complete sentences, cümleleri tamamlayın. Use the passive, present or past of the verbs. Bu fiillerle present ve past'ını biz karar vereceğiz. Ona göre cümleleri tamamlayacağız. Fiillerin anlamlarına bakalım önce. Clean temizlemek demekti. Damage hasar vermek, zarar vermek demek. Find bulmak, give vermek, invite davet etmek demek. Make yapmak, show göstermek, steal çalmak, take de almak götürmek ya da take picture gibi de kullanılır. Fotoğraf çekmek diye de kullanılır. Bakalım şimdi cümlelerde neler söylemiş. The room is cleaned every day. Oda her gün temizlenir. I saw an accident yesterday. Dün bir kaza gördüm. Dün diyorsa demek ki ben diğer yapıyı da past'la yapacağım. Yani am is are değil de was were yapacağım. Two people, iki kişi, were taken to hospital. İki kişi hastaneye götürüldü. Çoğul olduğu için were dedim. Taken üçüncü halde taken. Normal hali take, üçüncü hali taken. Paper blah blah from wood. Kağıt odundan yapılır, ahşaptan yapılır diyeceğiz ya da odundan diyelim. Yapmak fiili make'ti. Üçüncü hali made. Geniş zamanda kullanacağım. Genel bir şey olduğu için. Paper is made from wood. There was a fire at the hotel last week. Geçen hafta otelde bir yangın vardı. Geçmiş zaman yapacağım demek ki. Two of the rooms, odalardan ikisi, iki tane oda olduğu için were diyeceğim. Ne diyelim? Hasar gördü diyelim. Damaged. Damage'ın üçüncü hali düzenli fiil olduğu için ed takısı gelir sadece. Ama sonunda e olduğu için sadece d getirdim. Damaged dedim. Two of the rooms were damaged. İki oda zarar gördü. Ya da odalardan ikisi zarar gördü. Where did you get this picture? Bu resmi nereden aldın? It blah blah to me by a friend of mine. Bir arkadaşım tarafından bana verildi diyelim. It was given to me by a friend of mine. Give vermek fiili üçüncü hali given. It was given dedim. Many American programs, birçok Amerikan programı blah blah on British television, İngiliz televizyonda gösterilir diyeceğiz. Programs olduğu için çoğul, o yüzden are diyorum. Geniş zamanda bir şey kullanacağım. Are shown on British television.
Did Jim and Sue go to the wedding? Jim ve Sue düğüne gittiler mi? No, hayır. They blah blah but they didn't go. Ama gitmediler. Davet edildiler ama gitmediler değil mi? Geçmiş zamandan yapacağız. Burada zaten didn't demiş. They were invited but they didn't go. How old is this film? Bu film kaç yıllık? Normalde how old kaç yaşında demek ama film için yaş demeyiz. Kaç yıllık deriz. It blah blah in 1965 yapıldı diyebilirsiniz. Film 1965'te yapıldı. Yapmak fiili make'ti. Geçmiş zaman yapacağım için it was made in 1965. Make'in üçüncü hali made. My car blah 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 last week but the next day it blah blah by the police. Arabam geçen hafta çalındı diyelim. My car was stolen last week. Steal'in üçüncü hali stolen. But the next day, ama sonraki gün it bulundu diyelim. It was found. Find'in üçüncü hali found by the police. Polis tarafından bulundu. By'ı unutmayın, pasif yapıda çok kullanılır. Where were they born? Nerede doğdular? İsimleri vermiş, yanında da şehirlerini vermiş. Ian was born in Edinburgh. Ian Edinburgh'da doğdu. Tek kişi olduğu için was dedi. Sally was born in Manchester. Sally Manchester'da doğdu. Her parents, anne babası olduğu için çoğul olacak. O yüzden were kullanacağım. Her parents were born in Ireland. You demiş, sen nerede doğdun? I was born in neresiyse artık İstanbul diyebilirsiniz. Your mother diye sormuş. My mother was born in diye cevap verebilirsiniz. Bu ünitede pasif 1'i işledik. Yani geniş zamanlı ve past simple'ı nasıl pasif yapacağımızı gördük. Bir sonraki ünitede ise present continuous'ı perfect tense'ı nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.